Yapıyorsunuz?
Köpek seviyoruz.
Allah Allah. Yavaş bırak kızım.
Tamam, ne yapıyor?
Bir şey yapmaz, al al Elif.
Titriyor.
Üşüyor, üşüyor. Ha, üşüyor, üşüyor, üşüyor.
O gerçekten düşüyor. Niye bunlar üşümüyor o zaman?
Onlar düşüyor.
Baba kocaman villa yapmışsın, daha ne istiyorlar?
Değil mi? Kocaman villa yapmışız. Bak bu alan onun arabası bile var Şila'nın. Baksana. Hem de Range Rover Jeep'i var. <laughs> Şila'nın arabası bile var.
Ses ne ya?
Kaçma gel.
Bana da geldi. Şimdi şurada haşır huşur bir şeyler yapıyor da.
Bak şimdi gitti. O zaman biz de
Abi.
Ya mı sıkıştı abi?
Bilmiyorum. Fare.
Fare mi?
Ha burada.
Vallahi
Hmm.
bakayım.
düşmüş çıkamıyor mu hakikaten?
Aa.
Şuraya ver.
Öldürecek mi? Aha.
Kokusunu alsana.
Oo.
Evet, fare kokuyor.
Fare fare. Burada.
<laughs> Arkadaşlar fare çok tehlikeli.
Tam ganimete düşmüş de nereden girmiş oraya?
Düş. Aynen.
Hmm.
Ya babam gidiyor. Ya Bitter al. Adı Bitter oldu. Bitter.
Şila.
Bitter.
Kızım.
Bitter çikolata. Bitter çikolata. Şunun adı Bitter çikolata. Baba bitter çikolata bu.
Bakın bakayım bana.
Bundan sonra bitter.
Köpeklerle bakın bana.
Gel bakayım.
Elif.
Bitter gel.
Bak köpeklerle. Köpeği de al.
Senin. Vay eşşoğlu eşek. Vay yapıyor. Korktum be.
Ha. Hani o şerefsiz?
Ha.
Alındı.
<coughs> Üstümüze atlayacak lan.
Ben
Zıplıyor şerefsize bak.
Ya.
annenin.
Üstümüze atlıyor lan. Kitapsıza bak.
Baba o gerçekten fare mi?
Ha.
Hmm. Fare var. Bak bak.
Şurada canım.
Sesi de ne kadar iğrenç ya. Tamam yardım istiyorsun da abi.
Şila.
Silah.
Geç kızım, şöyle geçsen şu tarafa geç.
Baba bir tane al ya. Sadece bir tane kaldı.